Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 31 Aralık 2022 duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. 2022 yılının son yayını. Evet, Füzyon Enerji Santrali full kapasite çalışıyor. Ben size söylemiştim. Her şey hazır. Viski yapacağım demiştim ama yemek sonrası rakıyla devam ediyorum saatinize. İnanılmaz güzel bir akşam. Alev alev. Ne yapalım? Bu akşamı biz böyle kutluyoruz. Sizler nasıl kutluyorsunuz bilemiyorum. Ama hepinize 2023 için neyi hak ediyorsanız onu getirmesini diliyorum. Ben hak ettiğimi yaşıyorum büyük ihtimalle. Yaşamaya da devam edeceğim. Güzel bir İstanbul akşamında, ılık bir İstanbul akşamında gördüğünüz üzere full coşkulu Füzyon Enerji Santrali ile rakı eşliğinde inanılmaz keyifli bir akşam yaşıyorum. Kıskanıyor musunuz? Kıskananlar çatlasın. Herkes hak ettiğini yaşasın. Kalın sağlıcakla.